Can suyu veriyor noktasına da gelebilir. Ee, özellikle e, parlamenter sisteme geçiş konusu eğer hakikaten e, hatları, çerçeveleri Türkiye hukuk devletine geçirecek bir sistem olursa olabilir ama bugün tartışılan bütün noktalar normalleşme de dahil e, bu kadar e, belirsiz, hatları belirsiz bir noktadan, siyasal bir hattı kurulmadan tartışıldığında bence C H P'nin ivmesini düşüren ve gerçekten de toplumdaki o bütün, yani bunca yıl acı çekmiş ve hatta düne kadar Erdoğan'a oy vermiş ama artık e, onun politikalarından, kayırmacılıktan, yoksulluktan e, dem vuran, onlardan rahatsız olan seçmenin de e ne oldu ben şimdi döndüm ama ne oldu yani C H P yeniden o çizgiye mi döndü diyecekler. O yüzden orada bir tutarsızlık var. E, bence en, en önce bunun çözülmesi gerekiyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Sait Hocam izniniz var mı? Cemal Bey cevap hakkını kullansın lütfen.
Tabii ne demek. Tabii.
Buyurunuz Cemal Bey.
Hayır, cevap hakkı değil. Şimdi e, Selen Hanım işte kavga, millet bundan bıktı. Ben ısrarla bunu söylüyorum. Muhalefet Türkiye'de hiç kavga etmedi değerli arkadaşlar. Muhalefet yirmi iki yıldır dayak yiyor. Kavga karşılıklı olur. yirmi iki yıldır bizi döven, her ne kadar e, kardeşim iki bin iki iki bin on iki arası öyle değil dese de Gürkan, iki bin iki iki bin on iki arası da Fethullahçıların çok güçlü olup Gürkan zaten devleti topyekün ele geçirdiği dönem olduğu için yerinden ırganamıyordu Erdoğan. Onun için sen kavga görmedin. Kavgayı Fethullahçılarla ettik. iki bin on, on iki Eylül'ünü hatırlıyorsun değil mi? Nasıl başımıza despot kesilmişlerdi değil mi? O referandum geçsin, H S K'yı ele geçirelim yüz altmış üyeyle beraber ve nitekim ne büyük bedeller ödedik değil mi Türkiye olarak? Şimdi Selen Hanım diyor böyle, tamam da arkadaşlar bakın, normalleşme dediğiniz yerde bir kavga oluyor mecliste. A K P vekilleri DEM vekilini dövüyor. Cumhurbaşkanı'nın danışmanı Nus ile uslanmayalı etmeli tektir, tektirden anlamayanın hakkı kötektir. Eline sağlık diyor Adil Karaosmanoğlu'na İsmailoğlu'na. Oflular böyle yapar diyor. Cumhurbaşkanı'nın, tekrar söylüyorum bakın, Gürkan çok iyi niyetle söylüyor da, Cumhurbaşkanı'nın tebrik ettiği söyleniyor. Gürkan tebrik ettiği, eline sağlık dediği söyleniyor. Çarşamba günü Cumhurbaşkanı açıkça dövün dedi. Bakın A K P Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen. Yani bunu nasıl içimize sindirebiliriz? Nasıl normalleşme diyeceksiniz? Hayvan hakları yasası meclise gelecek. Bu Mustafa Şen diyor ki, ite tapanlarla it savarlar ne derse desin umrumuzda değil. Yahu arkadaşlar, biz Allah'a tapanlarız.
Biz İslam dininin mensuplarıyız ama bir adam A K P Genel Başkan Yardımcısı hayvan hakları noktasında hayvanların yaşam hakkını savunuyoruz diye bu muhalefete ite tapanlar diyorlarsa bunun muhalefet normalleşme neresinde ya? Neresinde? Vicdanınıza sesleniyorum ya. Bu Recep Tayyip Erdoğan bunu görmüyor mu? Duymuyor mu zannediyorsunuz? Haberi yok mu zannediyorsunuz? Bilakis teşekkür ediyor. Buradan Mustafa Şen'e de sesleniyorum. Mustafa Şen, biz ipe ite tapan değiliz. Ama ite tapan gördüysen muhtemelen aynaya baktın, aynada gördün diyorum sana. Haddini bil, hadsizlik yapma. Hayvan hakkını da savunuyoruz, insan hakkını da savunuyoruz. Ama her akşam Haber Mutluluk kanalında hayvanları çocukların öldürdü diyerek bu memlekette beş milyon hayvanın hakkını savunup bunların yaşam hakkını savunuyoruz, insanlık yapıyoruz diye ite tapan mı olduk? Bunlar mı normalleşecek? Buna mı normalleşme yumuşama diyeceğiz? Yazıklar olsun. Bu normalleşme değildir.
Peki.
Bu alçaklıktır, ihanettir, bu millete hakarettir. Dolayısıyla tepkimiz de bunadır. Bunu böyle bilin istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet Sait Hocam, e, bayağı normalleşme meselesinde Cemal Bey bayağı e, ateşli her zaman. Aslında başından beri e, bu tartışmayı hep bu çerçevede e, götürüyor. Başından beri aynı duruşu sergiliyor. E, şimdi konumuz normalleşme değil belki ama Metin Feyzioğlu'na geri dönecek olursak, e, birazdan konuşacağız zaten bu S G K borçları vesaire. E, ama yani bak siz aynı zamanda uluslararası ilişkiler hocasısınız. Baktığınızda böyle bir atama normal geliyor mu size?
Evet, yani aslında konuya biraz da böyle bakmamız lazım. Daha doğrusu temelde konuya böyle bakmamız lazım. Yani ben e, siyaset bilimi uluslararası ilişkiler hocası olarak yirmi senedir öğrenci mezun ediyorum. Ve bu öğrenciler için bizim başarı kriterimiz şudur. Biz bu sene Dışişleri Bakanlığı'na kaç öğrencimizi sokabildik? Çünkü çok zor bir sınavı vardır. E, dört ayrı sınavı vardır. Türkçeden İngilizce, İngilizceden Türkçe, biri genel kültürdür, biri işte mesleki konulardır. Dışişleri Bakanlığı'nın alanlarıyla alakalı. Ve bu sınavları kazanmaları için ben üniversitede Dışişleri Bakanlığı'na sınavına hazırlık kursu açıyordum. Şimdi bir kere oraya girecek kişinin yabancı dilinin çok iyi olması lazım. Öyle tırıvırı İngilizce değil. Yani ben işte İngilizce dil kursuna gittim, sınavdan seksen aldım falan değil yani. Bayağı okuyup yazması, konuşması çok iyi olacak. Sonra diplomasi yetenekleri olacak.
Tabii bu diplomasi yeteneklerini de ne yapacak? Uzun bir kariyer de geliştirecek. Yani üçüncü katipten başlayacak, ikinci katip olacak, efendim birinci katip olacak, başkonsolos olacak, elçi olacak. E yirmi sene sonra büyükelçi olacak. Ondan sonra da gelebileceği en üst kademede bir yere daimi temsilci olabilmek. Şimdi böyle bir kariyerin olması onun bu meslekteki başarısı demek. Şimdi buradan baktığımız zaman askerler nasıl ülkenin e, savunmasının bir savaşçısıysa e, diplomatlarımız da ülkemizin yurt dışındaki savaşçılarıdır. Yani gittikleri ülkede ülkemizin çıkarlarını korumak için e, diplomatik faaliyetler gösterirler. Oradaki ülkeler ilişkimizi geliştirirler, pazarlıklar yaparlar. Yani bu bakımdan bu kişiler çok önemli. Yani mesela Atatürk ve İnönü bu diplomasiyi savaş meydanlarında öğrenmişti. Ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yetişen e, özellikle üniversitemizdeki birçok e, efendim e, kişi, mesela ilk aklıma gelen İsmail Cem, e, benim çok takdir ettiğim iki bin üç yılındaki bu Amerika ile yaptığımız görüşmeleri, tezkere öncesi görüşmeleri yapan e, Deniz Bölükbaşı, yakın zamandan Namık Tan, İnal Batu, bunlar hepsini saygıyla anıyorum. Bunlar gerçekten devletimizin yetişmiş olduğu çok değerli büyükelçilerdi. Şimdi bugün gelen aşamada Türkiye'nin en büyük kaybı son yıllarda sadece Dışişleri Bakanlığı'nın geldiği bu durum değil. Bütün Türkiye'de kurumlaşmanın yok olması. Yani bir devlet kurumlarıyla büyür. Ama son yirmi yılda kurumlarımız büyük zarar aldı. Yani Dışişleri Bakanlığı'na baktığımız zaman özellikle Davutoğlu Dışişleri Bakanlığı olduktan sonra bu
Her kurum değil mi hocam? Yani TÜİK de öyle, Dışişleri Bakanlığı.